Kanka bu Lee Sin'i birazdan öldüreceğiz ya da gank yiyip öleceğiz. Hangisi yaşanacak sizce?
Gank yiyip ölmek.
Vallahi gank yiyip ölme daha şey geldi yani.
Hadi oğlum Galio helal. Oğlum ben oynuyorum ya.
Zinza da koruyor ki buraya. Galio giriyor, Galio giriyor. Zinza'yı bırak bence.
Arkaya döndüm. Kanka bu fight'tan ötesi yok Mert. Bu fight'tan ötesi yok.
Abi ne yap?
Kanka Zaya. Helal.
Onun için umarım ölür. Of. Ultisi yok. Sen. Bir ona bir ona.
Ne diyorsun ya?
Sanki Grom Blue kesiyor ya.
Get me out of here. Gotcha. Oh, <laughs> this is so OP.
<laughs> Biraz iyi aslında da kötü yani. Geldim. Başlamışlar bile ya.
Nasıl iyi gidiyor?
Çok iyi be. Çok iyi, baron gidelim.
Niye atmadı lan en son çocuk? Ama kesermişim aslında. İyi öldü. Okay. Hayır ya, ölmeyeyim abi, lütfen ölmeyeyim. Ultim gelecek aslında da karşı Tristana'yı görmüyoruz. Flash hook mu atacak? Aha. Güzel, bu da.
The Spears, 3v5. Damwon will chase RNG away.
Yeah, Khan's up in 5, so they need to run because TP could be coming through and they want to continue chase. They actually look like they want this fight, but will they overextend?
Oh, they're trying to go back in. Ming leads the charge. Canyon with a nice stasis, keeping himself alive, but it's going to be a 1-for-1 trade. Khan has joined the fight. Ghost is going in.
It could be the Penta!
Xiaohu's going down. Cryon's about to die. Quadra kill. 1, 2, 3, 4, 5.
O Vayne'in pozisyonu kötü. Tamam, Kayn'a bakmamız lazım. Kayn'a bakalım. Tamam.
Ben tek yedim de siz bitirdiniz ya maçı. Güzel wave de geliyor. O da ölsün. Oy penta. Helal olsun.
Abi işte. Ölmeyeyim abi. Çok güzel ya. Aslanım benim. O kim lan? Gel oğlum buraya. Hadi çalmayayım. Tamam.
Ya Ekko'nun ultisi varken Ekko'ya ulti atmamı bekliyorlar ama. Kanka çok iyi. VP.
Amacım yetmeyebilir. Şöyle direkt ulti atayım. Tamam, dodge'layamadı zaten. At oğlum yayını. Lütfen kaçayım. Birader lütfen. Dilenci değilim.
Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Adam 1000 vuruyor. Benim 1100 canım var. 0-3-0'dı. Ben. Ama sen kaç ya? Ama nasıl kaçacaksın ki?
Biliyordum orada olduğunu.
Vay be.
Aşırı emindim de.
Nice.
Böyle duvara vurmasın kafamı da. Ha. Yok mu yardım kankalar? Eşşoğlu eşek. Bir saattir geleceksin ya buraya. Taş atardık. Öldüm galiba. Ha güzel. Ha, kuduruk. Öl şimdi. Kuduruklara ölüm. Güzel. Smite. Kuduruk. Güzel.
Bu tipi neydi? Chat yargılamayın lütfen. Word. 600 gold shutdown 2 tane stack.
Yaptın ya.
Yerimde flash attım kanka.
Oha.
Dodge that Jace poke coming through here from Xiaohu because he is quite strong at this point.
Oh my goodness, he's already ready to go. It's the Insect, baby, and Khan is getting it done. Leona ulti ready to follow up. They're getting the kill on Xiaohu next.
Oh my fucking god.
Watch me. Just watch me play. Aa gidiyor.
Tamam sizde orası.
Ölecek mi?
Oh chat.
Kime gideceğimi şaşırdım.
Bitirin
What am I?
Geldim.
şu oyunu ya. Leş gibi oynadım ama.
Of chat.
No.
Oo bak bak, raid boss'u görüyor musun? Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel gel kanka.
Aa! Birine mi tut? Nasıl yani? Bir dakika. <gasps> Ölmeyeyim. <laughs> Bir şey değil mi? Az daha ölüyordum lan.
Oha. Çok güzel.
Oh god. Okay.
Oh my god, I'm a retard.
Aa, shit. De verdik. Faker mısın kanka sen? Ölür mü? Faker galiba. 16 can gördüm şimdi de.
Burada mid kuleyi alıyorum.
Ölebilirsin ama. Öldün mü?
Dur dur dur.
Çok iyi. Helal oğlum.
Kanka.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs> Şu. <laughs> Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?